Merhabalar Egeyön TV izleyicileri. Bugün yanımızda Buldan için belediye başkan adayı olarak gösterilmek istenen Mehmet Kuzu Bey var. Onu tanıyacağız, onu dinleyeceğiz bugün. Mehmet Bey hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Yayınımıza geldiniz. Çok yoğunluk başladı sizin için.
Evet.
Öncelikle biz sizi tanımak istiyoruz. Nasıl girdiniz bu yola? Bir kendinizi tanıtın bize.
Ben İzmir doğumluyum. Babam Buldanlı, annem Şirinceli. Eğitim hayatım, çocukluğum İzmir'de geçti. Tabii akrabalarımız olduğu için sık sık Buldan'da bulundum. Şirince'de bulundum. Böyle bir hayat geçti. 18 yaşıma kadar İzmir'deydim. Daha sonra üniversite eğitimim için Ankara'ya gittim. ODTÜ'de okudum. İstatistik bölümü. Daha sonra bir iki sene yurt dışına gittim. Lozan'daydım. Tekrar Ankara'ya döndüm ve 2013'te Tunç Soyer'in davetiyle Seferihisar Belediyesi'nde başkan danışmanı olarak çalışmaya başladım. Bu süre zarfında 2 sene boyunca çeşitli uluslararası projeleri yönettim. Aynı zamanda seçim döneminde koordinasyon görevi üstlendim. Sonra Konak Belediyesi'ne geçtim. 3 senede Konak Belediyesi'nde çalıştım. Proje koordinatörü olarak, Kent Konseyi Genel Sekreteri olarak görevler yaptım. Bir de bu belediyelerle çalışırken Selçuk Belediyesi'nin yine proje danışmanlığını yürüttüm. 20 yatırım projesi hazırladık belediye için. Toplam 5 sene belediyelerde emek verdim. Sonra da Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nde çalışmaya başladım. 4 sene boyunca Türkiye'nin her yerini gezdim. Kooperatifçilikle ilgili iş geliştirme danışmanlıkları ve eğitimleri yaptım. Bu çalışmam sonrasında da kendi şirketimi kurdum. Şu an Impacte şirketim üzerinden danışmanlıklar yapıyorum. İş geliştirme uzmanı olarak görev alıyorum.
Süper, çok güzel bir donanım görüyoruz biz karşımızda <laughs> şu anda. Peki neden Buldan dediniz? İzmir'de yaşıyorsunuz. İzmir'den Buldan'a nasıl olacak? Orada yaşıyorsunuz şu anda.
Evet, ben Buldan'ı sık sık geziyordum ama eski Buldan'ı, Buldan'ın tarihi bölümünü çok gezmemiştim. Çünkü Çarşı Mahallesi'nde oturuyor akrabalarım. Çarşı Mahallesi'ne gelip akrabalarımı görüp ya da düğün sünnet olduğunda bu organizasyonlara katılıp İzmir'e geri dönüyordum. 12 Aralık'ta Şirince Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak, ben kooperatifin başkanıyım aynı zamanda, 26 kişiyle bir gezi programı düzenledik. Buldan'a geldik. Bu sırada rehber Müjde Tönbekici Buldan'ın tarihi bölümünü gezdirdi bana ve anlattı. Ben o gün çok etkilendim ve aynı zamanda dedem bir çeşme yaptırmıştı Buldan'a. Çarşı Mahallesi'nde yine. Süt Dedesi yatırının hemen dibinde bir hayrat var. Dedem tarafından yaptırılan bir çeşme var.
Buldan'ın tarihini gezdikten, dinledikten sonra, Süt Dedesi'nin hikayesini öğrendikten sonra 12 Aralık'ta ben çok etkilendim. Ve çok yoğun çalışmama rağmen, çok yoğun danışmanlıklarım olmasına rağmen aklıma düştü. O da şöyle oldu. İlk defa burada açıklıyorum bunu. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir rüya gördüm. Süt Dedesi'nin hikayesi üzerinden bir dede gördüm rüyamda. Ve Buldan için...
Bu rüya sizin belediye başkanlığına götüren rüya değil mi?
Evet, bu rüya beni cesaretlendirdi. Buldan için bir şeyler yapmaya itti. Sanki kendimi görevlendirilmiş gibi hissetmeye başladım. Ve ondan sonra gerekli görüşmeleri yapmaya başladım. Öncelikle genel merkezle görüştüm. Genel merkez ilçe örgütüyle görüşmemi önerdi. Daha sonra 17 Aralık'ta da ilçe örgütümüzde bir toplantı yaptık. Maalesef çok olumlu geçmedi toplantı. İlçe örgütümüz 5 Aralık'a kadar aday adaylık başvurusu yapmadığım için benim adaylığımın değerlendirilemeyeceğini söyledi. Ama ben yine de mücadeleden vazgeçmiyorum. Aday olarak önerilmek istiyorum. Aday adayı olmasam da Buldan Belediye Başkanlığı'na bütün kariyerimle, deneyimlerimle, Buldan için hayallerimle önerilmek istiyorum.
Umarım istekleriniz arzulanır, karşılanır. Peki Buldan'a karşı projelerinizden bize bahseder misiniz? Neler yapmak istiyorsunuz orada? Hayalleriniz ne?
Buldan için vizyon projem kadınlar için şifa kenti Buldan söylemiyle yola çıkıyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi süt dedesi, belki bilmeyenler için de söyleyeyim, bebeği olan ve sütü gelmeyen kadınlara maneviyatla destek veren Ali adında birini temsil ediyor. Ve kadınlara şifa dağıtan bir kişi Ali, süt dedesi yani. Dolayısıyla Buldan'ın kadınlara şifa veren bir yönü olduğunu görüyoruz. Ben de uluslararası çalışmalarda yaparak kadınların şifalandığı kent olarak Buldan'ın turizmini kadın hareketiyle canlandırmak istiyorum. Vizyon projem bu. Tamamen kadın hareketi ve kadınların daha iyi bir yaşam sürmesi, daha huzurlu olması ve refah seviyelerinin artması üzerinden gerçekleşecek. Bunu da Buldanlı kadınlarla çok iyi bir şekilde organize edebileceğimizi düşünüyorum. Bir turizm atağına ihtiyaç var Buldan'da.
Peki orada gözünüze çarpan eksiklikler, acaba şunlar da olsaydı burada daha güzel olurdu diyebileceğiniz neler var?
Şu anda en büyük sorun doğalgaz döşenmesi sonucu yolların kullanılamaz halde olması. Öncelikle bu yol sorununu göreve gelir gelmez bir halletmemiz gerekiyor. Doğalgaz döşeme çalışmalarının bittiği yerlerdeki parke taşların Hızlı bir şekilde döşenmesi gerekiyor. Çünkü arabalar, vatandaşın arabaları çok büyük zarar görüyor. Alt takımları tamamen çökmüş durumda. Dolayısıyla önce yolları, sokakları daha yaşanabilir hale getirmeyi hedefliyorum. Bununla birlikte belediyenin borç durumunun ne olduğunu bilmiyorum şu an. Belediyenin kaynak durumuna göre Avrupa Birliği'nden, Birleşmiş Milletler'den belediyeye kaynak getirilmesi konusunda benim zaten çok deneyimim var bu konuda. Kaynak geliştirmeci olarak da çalıştığım için bu yönde belediye bütçesinin artmasıyla ilgili girişimlerde bulunmayı düşünüyorum. Ve uluslararası bir turizm destinasyonu haline gelmesi için Buldan'ın her yerinin, yöresinin iki dilli Türkçe, İngilizce olarak tabelalanmasını sağlayacağım ve yabancı turistlerin Buldan'a ilgi göstermesi için acentelerle çalışma yapmayı düşünüyorum.
Evet, yukarıda olan renkli evlerde mesela aslında Türklerden daha çok ben her gittiğimde orada yabancı turistlerle karşılaşıyorum. Onların yönlendirilmesi için dediğiniz gibi yabancı tabelaların olması çok şart orada.
Evet.
Kendi gözlemlediğim kadar söylemek istiyorum. Çarşıda mesela ışıklandırma sistemi sıfır.
Evet.
Festival düzenleniyor. Belediye başkanımız mevcut olan şu anda, affına sığınarak söylüyorum. Çarşı esnafının önünden geçip onları selamlamadan direkt konser alanına geçiyorlar mesela. Aslında o insan esnaflardan kazanıyorlar parayı.
Evet.
Onlar döndürüyor orayı. Yani aslında bazı yanlışlıklar var benim gözüme de çarpan. Ben de bir Buldanlı olarak <laughs> böyle bir hedefim var benim de. Aslında ben de istiyorum bir orada başkan olmayı. Yani insan kendi memleketi olunca işte sizin babanız, benim babam aynı şekilde.
İnşallah.
Bir içinde heves olarak kalıyor. Kendi doğduğum yeri düzelteyim, bunlar olmasın. İşte geleceğe yeni bir şeyler bırakalım.
Evet.
Biz eksikleri gördük, onlar görmesin aslında birazcık daha hedefimiz. Peki bize neler eklemek istersiniz son olarak? Seracılığı değerlendirelim.
Seracılığın gelişmesi, tarımın gelişmesi çok gerekli Buldan'da. Ben kooperatif uzmanıyım aynı zamanda. Seracıları bir kooperatif çatısı altında buluşturup serada üretilen ürünlerin katma değerli bir şekilde satılmasını sağlamak istiyorum. Seracıların tek tek piyasada rekabet etmeleri çok zor. Ancak bir araya geldiklerinde rekabet gücünü arttırabiliriz. Piyasada ürünlerini daha yüksek fiyattan satabilirler. Pazarlama gücünü de arttırırız seracıların. Bununla ilgili çalışmaları hep kooperatifler eliyle yapmayı düşünüyorum. Yine bir beklenti var. Şimdi bir süredir Buldan'daydım. Esnafla görüşmeler yaptım, halkla görüşmeler yaptım.
Tepkisi nasıl esnafın, halkın?
Çok olumlu bana karşı.
Yani herkes çok destekliyor. Keşke 5 Aralık'tan sonra gelseydin diyen çok kişi var. Ama hiçbir şey için geç değil. Eğer Buldan halkı isterse, Cumhuriyet Halk Partisi isterse beni aday gösterebilirler. Ben bu noktada aday adaylarımıza da bir çağrıda bulunmak istiyorum. 3 aday adayımızla da ben çalışabilirim. Çalışmaya açığım. Eğer beni başkan olarak onlar da önerirlerse Buldan için daha 37 yaşındayım. Genç ve dinamik bir belediye başkanı olarak Buldan'ı çok iyi yerlere gelmesine aracı olabilirim. Bu yüzden mevcut aday adaylarımıza da bir çağrıda bulunmak istiyorum. Beni desteklesinler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin beni önermesi için onlar da girişimde bulunsunlar.
İnşallah.
Ben Egeyön Haber'e, Egeyön TV'ye çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz.
Zaman ayırdığınız için de çok memnun oldum. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Biz de size güzel bir siyaset alanı dileriz.
Teşekkürler.